Merhaba.
Merhaba.
Nadir Bey'le görüşmeye gelmiştim.
Kim diyeyim?
Macit Arcıoğlu.
Seninle birlikte işe gelmeyi özlemişim baba.
Ben de kızım. Şayka, odama gelir misin?
Tabii. Buyurun. Nadir Bey sizi bekliyor. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Macit Bey.
Nadir Bey.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç otur lütfen. Buraya geldiğine göre kararını verdin herhalde. Ha?
Aslında benim durumumda karar vermek çok da zor değil Nadir Bey.
Ne varmış durumunda?
Yani iş arıyordum. Bulabildiğim tek iş de bu. Ve açıkçası kabul etmem gerekiyor ama...
Ama?
Şöyle de düşünmeden edemiyorum. Birdenbire karşıma çıktınız. Bana iş teklif ettiniz. Her şey çok hızlı gelişti. O yüzden sağlıklı düşünemedim.
Anlıyorum. O zaman bir de şöyle düşünelim. Eğer sen benim yerimde olsaydın, Macit Arcıoğlu'na iş verir miydin, vermez miydin?
Siz de tekstil işi yapıyorsunuz, ben de. Deneyimim var. O yüzden verirdim herhalde.
O zaman sorun yok. Siz bir Arcıoğlu'sunuz. Macit Arcıoğlu'yla kim çalışmak istemez ki?
Şayka bak, dün olanlar için...
Selim Bey, bir şey söylemenize gerek yok.
İyi ama...
Aile saadetinizin geri gelmesine çok sevindim.
Şayka, ben Feyza'nın öyle birdenbire çıkıp geleceğini tahmin edemedim.
Önemli değil. Karınızla barışmanıza çok mutlu oldum. Zaten biz de bunu kutlamayacak mıydık?
İyi ama seni öyle otel odasına yapayalnız bırakıp gitmek...
Ben bu konuyu kapadım Selim Bey. Lütfen siz de unutun. Bir istediğiniz olursa eğer ben odamdayım.
Kerim amca.
Hoş geldin Pelin. Hayrola?
Macit telefonlarıma cevap vermiyor. Kendisine hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Şirkette halletmemiz gereken tonla iş var. Hepsini omzuma yıkıp gitti.
Pelin, artık bu şirketi tek başına yönetmeye alışsan iyi olur.
O ne demek şimdi? Yani tamam, tabii ki her zamanki gibi bırakıp gitti. Bir noktada dönecektir, anlıyorum ama...
Bu kez pek öyle değil Pelin. Beyefendi kendisine iş arıyormuş.
Sonra da
Sonra da koşa koşa gidip Neriman'la evlenecek.
öyle görünüyor. Ne beni ne de bir başkasını dinliyor.
Delirmiş. Gerçekten delirmiş. Hadi kendisini düşünmüyor, onu anlıyorum. Ama sizi yok saymasını, ailesinin başına gelebilecekleri umursamamasını gerçekten anlamıyorum.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık. Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim şirketimi tercih ettiğin için. Yarın bekliyorum.
Yarın görüşürüz.
Nasıl geçti?
İyi. Teklifimi kabul etti.
Harika. Benden başka bir isteğiniz var mı?
Şu elindeki senetler. Artık zamanı geldi.
Emredersiniz. Alo. Hemen görüşmemiz lazım.
Neden açmıyorsun Macit? Neyin inadı bu? Ben onca acıyı seni o kıza bırakmak için çekmedim Macit. Peşini bırakmayacağım.
Başınız sağ olsun.
Hadi Neriman gidelim. Gel.
Asım başın sağ olsun oğlum.
Sağ ol Zehra anne.
Allah feline ameline göre rahmet etsin yavrum. Nezahat sen gelme kızım. Nişanlını yalnız bırakma. Hem belki kızın da ihtiyacı olur.
Tamam anne.
Fahriye, babam o kadar insanın içinde benim bir kere bile suratıma bakmadı.
Ama adam hala sinirli sana. Hem olaylar daha çok yeni, çok taze. Bekleyelim, geçecek siniri.
Çok zoruma gitti Fahriye, çok.
Nerimancığım, canım arkadaşım, siz neleri atlattınız? Bunu mu atlatamayacaksınız Allah aşkına? Ayrıca bak yazıyorum şuraya.
Tamam, yazma.
Affedecek seni. Dur telefon. Ama ya, ama bir kere de biri beni arasın şu telefondan. Yani ben niye taşıyorum bu telefonu hiç anlamadım. Evet, Macitciğim arıyor, al.
Alo canım. Neresi? Tamam, tamam.
Bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Her şey yavaş yavaş yoluna giriyor.
Canım benim.
Bugün iş buldum. Yarın bir gün ev meselesini de çözeceğim. Bundan sonra sadece mutlu olmak için uğraşacağız. Ne oldu? Neden böyle üzgünsün? İş bulmamı sevinmedin mi?
Yo, çok sevindim. Zaten uzun zamandır uğraşıyordun iş bulmak için. Ben sadece sana çok yardımcı olamadım ya, ona üzüldüm.
Hayır, başka bir sıkıntım var. Yine ne oldu Neriman?
Babamla bugün cenazede karşılaştık. Suratıma bile bakmadı.
Geçecek bunlar Neriman. Baban ikimizin birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi anlayacak.
Nasıl ikna edeceğiz?
Ben edeceğim. Gör bak. Her şey normale dönecek. Sen yeter ki boynunu böyle bükme.